Yani bilmem kaç bin kişilik stüdyo, şu kadar milyon bütçe, twenty-five years in making, yirmi beş yıldır bunu yapıyoruz bilmem ne. Rüzgarda dağılan osuruk gibi bir oyun çıkarttınız. Herif seneler önce No Man's Sky'ı çıkarttı. Cümle alem sıçtı ağzına. elli kişilik bir stüdyo olması lazım bu No Man's Sky'ı çıkan Hello Games'in. Hadi elli değil yüz elli olsun yani. Bir Bethesda değil. Adamlar yani patchleye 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 inanılmaz bir oyuna dönüştürdüler bu oyunu. Yani hala No Man's Sky oynamayanlar varsa çok güzel bir deneyimi kaçırıyorlar bu arada. Artık Space Walk kendi gemini yapma bilmem ne ekleyebilecekleri özellik kalmadı galiba. Yani adam artık şeyine yapıyor. Gıcığına yapıyor yani, anladın mı? Hani biz bir zaman şey diyorduk yani senelerce beni örselediniz, al oyunu düzelttim. Tamam kral düzelttin. Artık başka stüdyolara hani adam olun lan hani evet şey gibi yapıyor.
Disleşiyor.
Oğlum sizin para istediğinizi ben bedava şey diye çıkarıyorum. Update diye çıkarıyorum noktasına getirdi kendisini. Yürü yürü aslanım yani seni kim tutar? Hani hakikaten çok beğeniyorum ve çok destekliyorum. Zaten bu şey tayfa işte bir şey grup var ya bak bu No Man's Sky, Path of Exile, Warframe.